Selamünaleyküm arkadaşlar. Emirhan Koç, Gönül Yarası, Neler Var Daha, Barış Genç, Mir Hasan, Mustafa Döner, Yiğit. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yazmayı yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir, YouTube takip et. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma, senin de ismi çıksın. Bugün bir sene önce çöpte bulmuş olduğum çakmaklı güvercini tekrar getirdim. Hadi geçip izleyelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Tıraş oldum. Keltoloş olmuşum. Keltoloş, keltoloş. Ana bak, zaten şuraları böyle sıfırlamışım. Üstler kalmış. Yakışıklı olmuş muyum? Bence çok çirkin olmuşum. Zaten çirkindim, tam çirkin oldum. <laughs> Vallahi billahi şuraya bak ya. Meymenet yok suratımda, yemin ederim. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoda tekrardan beraberiz. Bugünkü videomuz, siz de biliyorsunuz ki bundan hemen hemen bir sene önce bir harabede bir tane çakmaklı güvercin çöplerin arasında bulmuştuk. Bugün, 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 bugün o gün. Bugün o gün. Bugün o kuşu getirdim arkadaşlar. Onu bugün sizlere göstereceğim. Tekrar o kuş kümesimde. Bugün onu sizlerle buluşturacağım. Bakalım nasıl olmuş? Beğenecek misiniz? Tanıyacak mısınız? Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O kuşu bu videoda göreceksiniz. Bunu unutmayın. O kuşu bu videoda göreceksiniz. Bakalım tanıyanlar olacak mı aranızda? Hadi ufaktan ufaktan kuşlarımızı yemlemeye başlayalım. Onların karınlarını doyuralım. Onlar da aç biliyorsunuz. Sularını verdik. Ufak da bir yem verdim ama şimdi tamamen kursaklarını doldurma zamanı geldi diye düşünüyorum, değil mi? Hadi hep beraber geçip onları doyuralım. Gelin aslan parçalarım. Gelin babanın elinden yemek yiyin bir bakalım. Hadi yiyin bakalım. Gındalo, yavrun ne zaman çıkıyor lan? Eşek sıpası. Leon. Leon oğlum. Yavrun büyüdü mü? He, yavrunu gösterdin mi arkadaşlara? Eşek sıpası elimin altında niye yok? O benim aslan oğlum da gelmiş. İyileşmiş. Artık eli babasının eline bile geliyor. Onun ağzına tüküreyim. Gındıl. Hele bir dur oğlum, öyle yenmez, öyle yenmez. Gel buraya, gel buraya. Buraya gel. Baba gel. Babaya gel. Babaya gel. Gel babaya.
Trak Osman da burada. Bak Trak Osman da burada. Osman'ım. Yavruları büyüdü. Aha Leon çıktı üstte. Leon çıktı. Kral. Kral üstte. Kral üstte. Kral üstte. Kral üstte. Aferin benim oğluşuma. Aa benim aslan oğlum da gelmiş. Benim aslan bak kara kızım da gelmiş. Hemen karısı da gelmiş. Dur bakalım, dur bakalım elimi doldurayım. Hadi bakalım, hadi bakalım aslan parçalarım. Yiyin babanın elinden yiyin, güzel bir karnınızı doyurun. Aferin size. Acıktınız mı lan? Kara kızım neye bakıyorsun kızım? Neye bakıyorsun oğluşum? Neye bakıyorsun? Sarı kafam da burada bak, arada takılıyor. Aa bak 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 kim var burada?
Bir teneke mi? He? Teneke da.
Kuş sıçmış annem diyor, bir teneke diyor sıçmış. <laughs> Eyvallah. Tam bir teneke diyor sıçmış, tam bir teneke. <laughs> Gel gel gelin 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 benim aslan parçalarım gelin. Babasının gülleri. Babasının gülleri bunlar. Bak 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 benim oğluşum nasıl yemeğini yiyor, görüyor musunuz? Demek ki neymiş? Demek ki tedavi böyle uygulanırmış arkadaşlar. Bazıları yorumlarda şu şekil belirtmiş. İşte öyle tedavi biçimi mi olur falan filan gibisinden yorumlar gördüm. Yorumlarınızın arasında isimlerini söylemiyorum tabii ki. O kişiler bu videoda bu kuşu görebilirler arkadaşlar. Ne kadar güzel düzeldiğini görebilirler. Görüyor musunuz? Canavar gibi oldu benim oğluşum. Gel babacık. Gel babacık. Gel benim aslan parça. Bir şey yapıyorsak illaki bir bilgimiz vardır arkadaşlar. Bir bildiğimiz vardır ki yapıyoruz. Oo baba baba baba. Elim kesilmiş oğluşum, elim kesilmiş. Sen geldin elimin elimin üzerine tırnağını bak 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 babacık, tamam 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 bozuk. Bozu benim parmağıma şey yapmayın, parmağım kesilmiş ha oğluşum. Bozu parmağım kesilmiş. Oğlum babanın parmağı kesilmiş. Öyle yapmayın ya. Eşek sıpaları. Bak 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 bak. Bak bak. Kalp. Benim kalbimdir bak. Sırtındaki kalbi gördünüz mü arkadaşlar? Bak görüyor musunuz? Sırtında kalp var onun. O kümesimin kalbidir, kalbi. Benim kümesimin kalbidir. Yeni kuşlarım da bak. Görüyor musunuz şurada bak. Aslan parçası. Onlar da artık yavaş yavaş bana alışıyorlar. Yavaş yavaş babasına alışıyorlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki ben ve Emir o kuşu bulduk. Getirdik kümese, temizledik, akladık, pakladık ve o kuşu bir arkadaşıma verdim. Benden istedi, ben de ona verdim. Bugün onu sizler için getirdim. Bakalım onu tanıyacak mısınız? Bakalım o mu? Değil mi? Hep beraber bu videoda göreceğiz.
Yiyin benim aslan parçalarım, yiyin yiyin babacık. Ama efendi bir şekilde lo, efendi bir şekilde lo, birbirinizi hırpalamadan. Akıllı bir şekilde yiyin yemeğinizi. Allah sizi korusun inşallah. Allah sizi korusun inşallah. Böyle biraz da yerden iyi bakalım. Biraz da yerden bir gözetleyelim sizleri. Durumunuz nasıl? Ufak bir durum kontrolü yapalım biz sizlerin. Aa, benim küçük kumrum da gelmiş. Bu arada hepiniz biliyorum ki e, güvercinlerin altına sürdüğüm kumru yumurtalarını merak ediyorsunuz. Onların videosu gelecek arkadaşlar. O kumrular kocaman oldu. Videoları gelecek. Sizlerle paylaşacağız Allah'ın izniyle. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım deme takalım. Trak Osman sürekli benim baba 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 parmağım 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 parmağım. Oğlum niye benim parmağımın üzerine çıkın? He gındal. Düzgün bir şekilde yemeğini ye. Hadi ufaktan ufaktan sizleri o kuşun yanına götüreyim. Sizleri ufaktan ufaktan o kuşun yanına götüreyim. Bakalım tanıyacak mısınız? Haydi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi çöpte bulduğumuz kuşun yanına gidiyoruz. Gidelim mi? Gidelim mi gitmeyelim mi? Gerçekten ne kadar çirkin olmuşum ya. <laughs> Vallahi çok çirkin olmuşum. Arkadaşlar hoppala, buradaymış, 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 buradaymış. Gel bakalım babacığım. Gel bakalım aslan parçası. Gelin bakalım bir şöyle dur, bir şöyle dur bakalım bir seni görsünler. Lo, gındal. Evet arkadaşlar, kuşumuz geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Dıgıdık, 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 dıgıdık. Yalnız bu kuş değil arkadaşlar. Bu kuş değil ama gerçekten ona çok benziyor, biliyor musunuz? Bu yüzden, bu yüzden sizi biraz trolledim biliyorum ama bu kuş o kuş değil arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? O kuşun tepesi yoktu. O kuş tepeli bir kuş değildi. Arka tepeli bir kuş değildi. Düz bir kuştu arkadaşlar. Ama gerçekten ona çok benziyor, biliyor musunuz? Yani sırf ona benziyor diye, sırf ona benziyor diye bu kuşu kümesime aldım. Sırf ona benziyor diye, biliyor musunuz? Oğlum benim. Babacık. Ne kadar benziyorsun sen ona lan. Gerçekten çok benziyorsun. Bu da dişi, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu da dişi. Bak bak. Ama güzel bir kuş bu. Onu bir yere bırakalım, biraz yerde seyredelim mi onu? Hadi onu biraz yerde seyredelim. Evet arkadaşlar, kuşumuz budur.
Onu bozoya eşleştiriyorum, bozoya. Ama sonradan kararımı değiştirdim. Bozoyla eşleştirmeyeceğim. Aslında sizce bozoya nasıl gider arkadaşlar? Bozoya gider mi? Yani bir gideri var mı? Bozo da onun peşinden gidip geliyor sürekli. Paçaları bol bu kuşun arkadaşlar. Ne kadar benziyor ona değil mi? Ben de ilk onu gördüğümde biliyor musunuz? Hemen o kuşa, o kuş geldi aklıma. Direkt dedim acaba o mu? Yoksa başka bir kuş mu dedim. Sonra tepesini görünce dedim yok o değil dedim. Bakın hoppala. Kanadı kuyruğu çekilmişti arkadaşlar. Bu kuş hemen hemen bir haftadır bende bu arada. Belki bazılarınız videoda görmüştür onu. Ama hiç kimse <laughs> galiba dikkatini çekmedi. Benim kuşlarıma benzettiniz ve dikkatini çekmedi değil mi? Arkadaşlar bu videoda sizi biraz trollemiş oldum ama kusuruma bakmayın. Sizleri seviyorum. Hepiniz cansınız, cigersiniz. Büyükler baş tacım, küçüklerin de gözlerinden öpüyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.